Merhaba arkadaşlar, ben Batıkan. Ee, bugün Minecraft'ta Hide and Seek çekiyoruz. Himmet yanında yok. Ee, aslında bugün e, Assassin's Creed dört çekecektim. Ama e, teknik nedenlerden dolayı çekemedim. Ee, Assassin's Creed dördü çekmeyi düşünüyorum. Aksilik olmazsa. E, beş saniye kaldı. Başlıyor zaten. Ha, yani tamam. İşte çekmeyi düşünüyorum. İsteğinize göre hani istediğiniz oyunlar varsa bildirin. Hani yani uygunsa bize göre de biz de çekeriz yani oyunu. Oo, çok güzel bir yer buldum. Abi tamam, burası benim. Ah, burası daha iyi. Neyse tamam. Ee, işte öyle yani. Geçen gün de çekiyordum ama fail olmuştu ya. Bir anda video kesildi falan filan. Ya abi şeyde de yer kalmadı hard diskte ya. Assassin's Creed'i çekiyordum, yer bitti. Ondan sonra oyun kapandı falandı filandı. Neyse, o kılıcım gelmiş. Ben dalıyorum beyler. Beyler dalıyorum bella bella. Uhu, uhu, oha oha, dur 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 dur. Abi büyüksün abi. Abi. Aa, koşamıyorum. Koş koş koş. Lan fark etti öküz. Vay öküz vay. Tüh, neyse bak şimdi bak fake'e gelin. Neyse tamam. Ha, yirmi saniye bekle. Aa, neyse tamam. Aa, şimdi. Hı, salak kandım al. Neyse tamam. Ee, şöyle aa dur benim yerlere bakayım. Oralar doluysa öldürürüz. Aa, boş boş boş, hala boş. Abi kim kaldı ya? Hani aa, deli gibi vur, deli gibi vur, deli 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 gibi vur, deli gibi vur. Abi hiç kimse yok ya. Ay, hı, tamam. Orada var mı kimse? Yok. Çık. Hmm, ben şu kumlara gideceğim. Ay düştüm. Ha, bir şey olmadı.
Abi çıkın ortaya ya. Üf. Video sıkıcı oluyor bak. Aa, bu ne? Ha, bu ne amaçsız bir şey. O dur, parkur yapacağım. Of, parkur yaptım. Uuu, çok güzelmiş. Ha, buradan çıkmak içinmiş yola. Ben de diyorum bura niye var? Abi kimse yok mu? Bak şuraya çok güzel saklanma yeri burası da. Burada kim var? Bak orası da saklanma yeri ama giremezsin oraya. Bal kabağı. Değil. Aha. Ha. Değilmiş. Çok sıra dışı geldi de orası bana. Abi yeter, bu ne? beş dakikadır arıyorum ya. beş dakika değil, üç dakikadır falan arıyorum. Ama hiçbir şey bulamadım. Ee, bu map bittikten sonra bir iki map daha oynayayım diyorum. Nasılsa hani kısa oluyor ya Hide and Seek'ler zaten. Hani yetmiş yedi saniye kaldı. Bir dakika falan kaldı. Abi bulamıyorum ya. Çık lan ortaya pis kalleş. Of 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 of. üç tane mi ne kalmış? Ya da dört. Abi Hiders mıydı, Seekers mıydı? Neyse. Ee, ee, aynen dört tane var daha. dört kişi. Abi nereye saklandınız? Of. Ne biçim yere saklandınız ya? Ha, ben bu karları aramadım hiç. Karları arayayım bak. Karları aradım mı ki? Aradım herhalde. Abi yok, bulamıyoruz. Şimdi hepsi birden bir doluyormuş bize böyle. Aradık aradık aynen. Aa, korkuyorum. At. Panik odası. Bitti. Şimdi. Hmm. Neye girelim beyler? Beyler buna girelim hadi. İnşallah gelirler. Heh, geldiler. Oh. Oh canıma değsin. Geldiler. Hmm, altı dakika olmuş arkadaşlar. Ee, bu eli de oynayayım sonra bitireyim.
Aa, ben burayı biliyorum. Şuradaki havuz var ya, bir kere onun içine girdim. Kimse beni bulamamıştı. Son üç saniyede gelmişlerdi ama öldürememişlerdi. İşte çok proydum. Ya. Ananas, ananas atayım, ananas atayım, ananas atayım, ananas atayım falan. Hadi on saniye ya. Öf, sıkılıyorlar bak. Hepsi senin suçun oyun. Aç. Yine mi? Aa, buldum vallahi buldum yerimi. Niye yemin ettim ki? Yemin etmek günahtır falan. Babam hep öyle diyor. O kafamda çimen var abi. Çok iyi ya. Of, çok güzelim ya. Çok cool'um. Neyse. Aha, çıktı geldi ortaya. Ey Seekers. Ortaya çık. Buradan hiç şüphelenmez ha. Of, elime kılıcımı da aldım. Kılıçlı kılıçlı mübarek. Oha, kafamın içinden geçiyor kılıç. Abi oyunun bug'ına bak ya. Kafamın içinden geçiyor kılıç. Neredesin Seeker'cım? Daha salak çıkamıyor. <laughs> Salak. <laughs> Abi. Hayır. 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 Aa, gördü. Aa, üç tane ne yer oldunuz siz? Abi hayır. Abi lütfen çimenlik bir yer bulayım. Abi hayır. Aa. Abi çok korkuyorum. Abi benim yerim nerede? Hayır, hayır. Sen arkanı dön öyle. Dön abicim. Görmedi be, evet. Oh. Rahatım. Ulan ben tek sanıyordum, gittim de aldım. You are now a solid grass block. Tamam abi. Çimen. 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 O koydum. Oha koydum. Of, çok müthiş oldu. Dıkşın dıkşın.
<laughs> Çok iyiymiş. Hmm, dört kişi arıyor, altı kişi saklanıyor. Lay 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 lay. Ne oldu lan? Telefon mu yazdı? Neyse. You are a longer solid block. Yes, karar ver Allah'ım, ben çimenim bir kere, tamam. Ben çimenim bir kere, tamam mı? Tamam mı? Grass block. Ne oldu? Gel. Gördü, vallahi gördü, vallahi gördü. Allah'ım gördü. Adam gördü ya. Yuh, nasıl görüyorsun öyle? Aa! Abi, hayır. Hayır. Vur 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 vur. Kaç şimdi, kaç şimdi, kaç şimdi, kaç. Gir içeri. Oh. Aa! Hayır. Abicim hayır. Heh, buraya gel. Ay! Öldüm. Of of of. Oy oy. Anam anam. Babam babam. Nenem nenem. Didem didem. Dedem babam baba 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 baba. Watch out for this in my way. Aa, şurada doğuyoruz bak. Heh. Durun size saklandığım yeri göstereyim. Tam buraya girdim işte. Ve kimse göremedi beni. Çıksana lan. Heh. Ben orayı geçmiştim ne güzel. Nasıl gördünüz ya? Aynen iki üç zıpladım ya. Kesin oradan gördüler. Pis kalleşler. Abim çekil, atlayamayacaksan. Boş yere yoruyorsun insanı. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Woohoo. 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 Yeah man. Woohoo. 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 Woohoo man. Yeah, alright. Aa, yer. Düştüm. Ee, neyse hadi arayalım. <laughs> Aa, tuzak var. Tuzak. Ve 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 bitti. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı beğen be, ah, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar dilerim. Bye bye.